Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle kek yapacağız. Canımız çekti. O yüzden annemle de kek yapacağız.
Hadi başla bakalım nasıl yapacağız? Küçük şef.
<laughs> Hangisine batırmam lazımdı?
Evet, orada ne var şimdi?
Ne var? Ne var? Yemek var.
<laughs> Tereyağı.
<laughs> Ama o da yemek sayılır.
Bir tatlı kaşığı tereyağıyla önce kek kalıbımızı yağlayacağız, değil mi?
Evet.
Hadi yağla bakalım.
Yağlıyorum hemen.
Güzelce sür. Her tarafına.
Unuttum bile yani.
Bir daha al yağdan.
Tamam.
Bir daha sür. Hı. Maşallah benim kızıma.
Bu sefer çok aldım.
Al biraz daha al. Yukarılarına da yağla.
Yağlayacağım. Bu sefer
Bir de neyli yapıyoruz?
kakao.
Havuçlu yapıyoruz bir de.
Evet.
Ama şimdi kakaolu yapacağız.
Ama havuçlu çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, havuçlu çok.
Ben çok sevdim.
Çok mu sevdin? Keşke bu sefer de havuçlu yapsaydık.
Bir dahaki videomuzda havuçlu yaparız keki.
<laughs> Peki öyle olsun. Olmuştur artık herhalde. Ver onu dolaba koyalım şimdi.
Şimdi anneme veriyorum.
Ver bakalım.
Şunu şuraya koyalım.
Onları da ver bana.
Neyi?
Fırçayla yağın tabağına da ver.
Hı.
Bu sefer de fırça.
Tamam. Hadi şimdi başla keke bakalım. Ben bunu dolaba koyayım.
Hangi keke başlamam lazım? Hangi malzemeye başlamam lazım?
Bilmem, bilmiyor musun sen?
Yumurta mı lazım acaba?
Evet, yumurta.
Şimdi yumurtayı alıyorum.
Kaç tane yumurtamız var?
3.
Evet, 3 tane.
Tam 3 tane.
<laughs> Parmağını bükebilsin. 3 tane yumurtamız var.
Şimdi döküyorum arkadaşlarına.
Evet, dök bakalım kaseye.
Büyük kase.
Hı.
Yumurtaların hepsi gitti.
Evet, 3 yumurta. Tabağı ver bana, orada durmasın boş yere.
Tamam. Şimdi ne yapmam lazım? Karıştırmam mı lazım?
Şimdi şekeri de koyacaksın. Ondan sonra karıştır.
Sulu şeker mi?
<laughs> Toz şeker.
Toz şeker doğru. Ama ben bunu nasıl?
Tamam. Ver o bardağı da.
Şimdi karıştırmam lazım.
Evet, bir bardak toz şekeri de döktük. 3 yumurtayla bir bardak toz şekerimizi çırpacağız şimdi.
Evet, mikser yanımızda.
Evet, AHSEN Liva çok seviyor çırpmayı.
Biraz fazla karıştırayım.
Karıştır bakalım.
Şimdi basmam lazım. Üsttekine mi basıyoruz?
Üsttekine bas önce.
Arkadaşlar <laughs> ben bunda korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Dökülecek diye bir yerlere. Alt katındakine basacağım.
Bas şimdi alt kattakine.
Go. Tamamdır mikser. Başka bir mikserimiz olsaydı korkmayacaktık. Bu kadar yeterli bence.
Biraz daha çırp bence. Yaklaştıralım sana doğru onu.
Tamam. İlk önce üsttekine biraz daha basayım.
Yoruldun mu?
Biraz da bile.
Yeterli mi bu kadar?
Hadi yeterli bakalım.
Neyse biraz da taze karıştırayım.
<laughs> Karıştır.
Bir tane karışık verir misin anne? Verir misin? Şunu şuraya koyayım.
Diğer malzemeleri de dök sırayla.
Sırayla diğer malzemeleri nasıl dökeceğim? Bir kaşık versene biraz daha. Anneanne video
Kaşığı ne yapacaksın?
karıştıracağım. Anneanne video çekiyoruz. Video çekiyoruz şimdi.
<laughs> Ah. O sesten korktu çocuk, duyuyordu.
Özür dilerim. Çok yavaş.
Tamam, diğer malzemelerini de koy kızım artık. Kaşıkla karıştırma yeter. Ver kaşığı.
Ah, tamam oldu. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önce biraz
Hadi.
şimdi hangi malzeme geliyordu? Onu unuttum az önce.
Sütle yağ koyacaksın sırayla.
Sütü mü koyayım yağı mı şimdi?
Hı?
Süt mü yağ mı? Sütten mi başlayacağız ya?
Önce sütü koy istersen.
Tamam. Yok, yağ koyayım.
Tamam, yağ koy.
Yağ çok dolmuş.
Evet, dikkat et.
Birazını içeyim diyeceğim.
<laughs> Evet, bir bardak yağımız var arkadaşlar. Ver bardağı bana. Sütü de dök.
Şundan başlayacağım diyeceğim ama.
Hayır kızım, sütü dökeceksin önce. O en son.
Hop, döktüm.
Aferin sana.
Biraz yere de döktüm ama.
Bir şey olmaz, sileriz. Hadi şimdi çırp bakalım biraz daha.
Biraz daha mı çıkmam lazım? Ah, haklısın anneciğim.
Evet tabii.
Ay korkuyorum. İlk önce Oo. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Şimdi kakaomu dökeceğim.
Dök bakalım. Aferin, ver bana.
Evet. <laughs> Cozladı biraz.
Önce biraz şey yap. Yavaş karıştır önce.
Kaşıkla karıştırsam diyeceğim.
Olur, kaşıkla karıştır. Çünkü kakao her tarafa sıçrayabilir.
Evet. Çünkü kakao çok çok cozluyor.
Ah. Ömer burada.
Kardeşim uyandı.
<laughs> Güzelce karıştır.
Biraz kakaomuz var arkadaşlar. Böyle kakaomuzu döktük. Var.
Tamam, şimdi mikserle çırp.
Yok. Böyle biraz yumuşasın.
Yumuşadı zaten.
Biraz daha yumuşasın bence diyorum.
Peki yumuşasın bakalım.
Biz de o sırada güzel.
Ama söndürdün, köpükleri söndürdün. Kabarmayacak kek.
Tamam. Birazdan kabartırız onu.
Tamam, kaşığı ver.
Evet. Şuradan kaşığımızı.
Da neyse dursun. Şeyleri de dök. Kabartma tozuyla vanilyayı da dök.
Neyse. Bunu da koyayım.
Evet.
Evet, tamam yumuşak.
Şimdi neyi döküyoruz?
Vanilya.
Tamam, dök vanilyamızı bakalım. Hepsini eledik bunların tabii öncesinde. Haydi. Evet, kabartma tozunu da döktük.
Neyse ki yanımda önlük var.
Evet.
Şimdi ne yapmam lazım?
Şimdi yavaş yavaş un ekleyeceğiz.
Kaşıkla ekleyeceğim diyeceğim.
Kaşık vereyim ben size.
Çünkü kirli kaşığımız var.
Evet, o kirlendi.
Arkadaşlar.
Buna
<laughs>
un ekle yavaş yavaş.
Şöyle unumuzu şeker.
2 bardak da unumuz var arkadaşlar.
Evet, 2 bardak unumuz.
Kaşığı dolu dolu yap, öyle al. Öyle alırsan gitmez. Heh. Al. Kuru malzemelerimizin hepsini eliyoruz arkadaşlar kullanmadan önce. Ama unutuyorsun.
Evet, unutuyorum. Çünkü ben bayağıdır kek yapmadık, unuttum bunu.
Bayağı değil mi oğlum? <laughs>
Un koymayı da içine unutmuşum. Tarifi unuttum mesela.
Tamam, şimdi yavaş yavaş çırp mikserle. Kaşığı una koy. Una koy kızım. <laughs> Unun içine koy kaşığı.
Ay, doğru. Hangisini yapayım anlayamıyorum. Arkadaşlar.
Kolun kakao olmuş.
Ne yapacağım ben şimdi? Kakao ama her şeye sıçar.
Bir şey olmaz, yıkarız. Çıkartırız hemen. Yavaş yavaş çırp.
Ay.
Üsttekiyle başla önce.
Üsttekiyle mi? Ama çok
Hı hı. Yavaş yavaş.
kendime tutamıyorum.
<laughs> Yüzüne mi geldi? <laughs> Dikkat et hadi.
Bunu sevmiyorum ben. <laughs> Yüzüme sıçrasın.
<laughs> O kadar gelmiyor ya.
Arkadaşlar tarifi unuttum bunu.
<laughs> Dikkat et. Saçlarını savurma çok.
Of.
Oha! Arkadaşlar. Biraz biraz kaldı içinde.
Tamam. Şimdi onu bırak, biraz daha un koy.
Biraz daha un koymam lazım.
Evet.
Şuraya. Şuraya koyalım. Şimdilik yüzüme un sıçradı. Şuradan başlayacağım ben. Biraz daha mı un koyacağım?
Koy, koy.
Ne kadar istediğin koymayacağım.
O unu bitireceğiz.
Ne zaman?
İşte o unun hepsini dökeceğiz yani, onu demek istiyorum. Kaşığı hamura sürme. Bütün kaşıklar kirlendi. <laughs> Sürme kaşığı hamura. Hadi hadi.
Soktum ama acı.
Una değdi, hamura değmedi neyse ki. Değil mi Ömer?
Un yüzüme sıçrıyor.
Hani baba nerede? Tamam, biraz daha çırp şimdi mikserde. Çok dolu olursa daha çok sıçrayacak çünkü.
O kadar yeter mi?
Unun içine koysana kaşığı.
İyi, doğru diyorsun.
Yetmez, daha un koyacağız. O unun hepsini oraya koyacağız. Hadi çırp.
Ay şimdi anneciğim. Ay. Allah'ım sana.
Tamam, şimdi biraz daha un koy. Tamam, artık mikseri bırak.
Evet, şimdi bırakıyoruz.
Cevizi dökelim artık. Tamam, koy kenara. Duvarlar hep kek hamuru oldu zaten.
Evet. Duvar kek hamuru gözüküyor. Şimdi ne yapmalıydık?
Cevizi dök.
Cevizi döküyorduk.
Evet.
Cevizin üstüne de sıçramış.
Evet. Yaklaşık bir su bardağı iri kırılmış cevizimiz var. O yanındaki mor kaşıkla spatula ile karıştır biraz.
Bu mu?
Hı.
Bana mı karıştırmam lazım hepsini?
Evet. Evet, güzelce karıştır.
Biraz içine geçiyor arkadaşlar. Hiç sevimli olmayacak. Kek.
Ne olmayacak?
Anne. Sevimli.
<laughs> Neden?
<laughs> Çünkü çok battı içine. Bak.
Hayır, o iyice karışacak zaten. Karıştırsana. Heh, güzel karıştır. Aferin sana.
Keklerin böyle karıştırıldığını biliyorum aslında.
Tamam. Artık kekimizi kalıbımıza dökebiliriz bence.
Arkadaşlar.
Hadi onu şimdi kalıba dökelim.
Evet.
Kekimizi koyduk kalıbına. Yaklaşık
Evet, 180 derecelik fırında yaklaşık 50 dakika pişireceğiz arkadaşlar kekimizi.
ben ama koyamıyorum ocağın içine.
<laughs> Evet, kekimizi fırınımıza attık. Şimdi kapatıyoruz. Kapat bakalım.
Kapattık arkadaşlar. Çok duman çıktı.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi kekimizi kalıbından çıkartıyoruz.
Salla biraz kalıbı bakalım.
Şimdi sallamam lazım.
<laughs>
Şimdi koydum.
Tahtaya vurdur bir kere böyle. Heh. Tamam.
Evet. Şimdi bıçağımı almam lazım.
Şimdi öyle olur mu? Önce tabağa al çevireceğiz daha keki.
Keki mi almam lazım?
Kalıptan çıkartmadık ya. Tabağa tabağa.
Aa, doğru diyorsun. Keki kalıptan çıkartmamam nasıl olacak acaba?
Aha, ver bakayım bana kalıbı.
Oo, çok büyük oldu. Bu seferki çok büyük oldu.
Evet, çok güzel olmuş kekimiz. Dilimle bakalım bir dilim.
Bıçağım almam lazım. Bu keskin bıçakla ne yapacağım ben şimdi? Burası da.
Keki tutsana elinle.
Değil mi?
Tut.
Ah. Evet. Kestim.
Tamam, yanındaki yerden de bir dilim de kes.
Keseceğim. Bir tane tadına bakasım geldi.
<laughs> Ama alamazsın öyle, iyice kes. Yanından da kessin.
Anneciğim.
<laughs> Dağıldı mı? <laughs> Al, ye. <laughs> Sabırsız.
<clears throat> Tamam mı?
Hayır kızım, kestiğin yerin yanından keseceksin.
Burada.
Bıçağı ters tutuyorsun.
Ama doğru diyorsun. Buradan da.
Evet.
Keki tekrar tutayım.
Tut.
Öbür taraftan tutayım. Dur.
Bıçağı böyle sürt, öyle dümdüz indir. <laughs> Yine dümdüz indirdin.
Ama bir tane parça çıktı.
Ey. Öbür spatula ile alacaksın.
Tamam mı?
Evet. Tabağa koy. Koy bakalım.
Şurasından tutayım.
Tut.
Elimle bırakayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, kekimiz oldu, görüyorsunuz.
Evet.
Evet. Ellerine sağlık AHSEN Liva. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kekimiz bu kadardı. Bitti. Şimdi AHSEN Liva onu yemek için sabırsızlanıyor.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.